Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yaptığım bu arabayı tanıtacağım. Öncelikle böyle şeylerin devam etmesini istiyorsanız ve böyle süper efsane arabalarım devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şimdilik öncelikle bir arabamı tanıtayım size. Arabanın üstünü biz süsledik. Kaputu bile var arabanın. Burada motorlar çeşitli olarak servo tekerlekleri dönmesine yarayan sağ sol motor. Kaput yaptık. Önünde kar küreyici var. Karlı havalar için. Ve burada arkadaşlar bizim yapmış olduğumuz üstü açılabilen kapanabilen koltuk modu var. Tabi bu manuel. Şurada altı girişli joystickli bataryamız var. Kumandayı birazdan göstereceğim. Arka tarafı süsledik. Arka tarafta motorun dönmesi için iki tane large motor var. Ve artı zamanda arabayı süslemek biraz zor oldu. Arabanın amortisör sistemleri %100. Arkaya dişli sistemi yaptım. Yavaş dişli sistemi yapsam da araba yine de çok hızlı gidiyor. Yani arkasında rüzgarlık bile yaptım. Şuraya motor, yani telefon koruyucu, telefonu belki takarım diye koydum. Şimdi deneme sürüşüne geçiyoruz. Bir de kumandayı göstereyim. Şöyle bir kumandamız var. Şurası joystickli. Üst tarafta R1, R2, L1, L2 tuşlarımız var. Yani bu sayede kumandayı rahat bir şekilde kullanıp şuradan açıp kapatabiliyoruz. Şimdilik sizlere bu arabanın nasıl çalıştığını ve nereleri açıp açamayacağını göstereceğim.